Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk videomu çekiyorum. Rozo indik. İşte sizden like bekliyoruz.
Sizlerden like bekliyoruz arkadaşlar.
Like bekliyoruz arkadaşlar. Videolarıma like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Adam indi Muhammed diyeyim. Hızlıca notunu yap. Uy, A K buldum hemen. U M P.
Silahım aha mini.
Çok güzel.
Bir de ben emülatörüm arkadaşlar, o yüzden hile gelme şansı fazla.
Evet.
Çünkü emülatörler neredeyse bayağı hile oluyor.
Arkadaşlar bahanemizi hazırladık ölürsek.
<laughs>
S K S var, istiyor musun?
Gerek. Aa adam burada, adam burada, adam burada.
Yakında mı?
Evet, ayak izi.
Geldim geldim geldim.
Aşağıda.
Arkamda.
Geleyim mi?
Aldım.
Alırsın lan. Botmuş. Yok.
Yok, kıyafet de iyi ya. Ben bunları çözemiyorum bazen.
E, karşı tarafta adam var.
Hangi?
Oo bayağı varlar lan.
Kaç kişi?
Bak biri şurada. O bot.
Maç şu aşağı evlere in, aşağı evlere in.
Adam bak bu evlere geçti. İşte bu aşağıdaki evlere geçti.
Benim önümdeki.
Yok. Biraz daha ilerideki evlere geçti.
Tamam o zaman in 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 hemen. Burayı var.
Geliyorum, yakın geldim. Ama adam gerçek ama şu yukarıdaki yapıyor.
Oo, bir evi lootlamışlar.
Evet evet adam mutlu.
O bana sıkıyor mu? Yok. Bana sıkıyor. Şu. Ev aldım. Hadi devam devam. Adam önümdeki eve girdi pembeye. Yakında çok iyi silah sıkıyorlar da nerede?
Ben Thompson'la denerim de hiç tutmadı. Aa evde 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 evde. Bakıyor Enes, bakıyor ne?
Gördüm. Ha, dur dur dur.
Arka arka arka.
Aldım aldım aldım.
Arka geldi.
Hemen.
Arkaya bas, arkaya bas.
Bakıyorum. Ar- Arkada iki kişi var, gel benimle.
İki.
Bilmiyorum, haritada iki kişilik silah var.
Sen oradan geç, ben de buradan basıyorum. Aha biri yanda yanda yanda.
Gördüm. Bir aldım. Mehmet adam evde. İşte ev arkası. Ha dur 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 matraş yapma.
Rush yapmıyorum oğlum, benim yerim burası zaten.
Bitti mi?
Kilimi çaldı. Evet evet bitti.
Hepsi öldü mü?
Evet. İki kişilerdi. Oğlum ya evdeki adam.
Thompson'a dürbün takılma olayı çok güzel oldu ya.
Evdeki adamı kesin aldılar. Mahmut kurtardılar. Oraya oynayalım mı yavaş yavaş? Benim üstümde şimdi.
Ya oğlum bana bir kill düşmüyor hemen alıyorsun ha.
Yelek var. Tamam hadi gel gel sana da salarız.
Neyse sen oyna. Al al. Lan o neydi? Arkadaşlar benim kanallarda P U B G Mobile Lite videolar çekiyoruz. Oraya da gidiyoruz.
Muhammed Taha Y T, Muhammed Taha Sarıkaya Y T arkadaşlar.
Muhammed Taha Sarıkaya.
Ama ben adamlara yavaştan rush yapıyorum.
Bakın.
Gel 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 gel. Dağdan inelim onlara.
Burada motor var. Aracımız hazır. Ondan sonra de boss'a gidelim.
Ha dur. Oğlum, yok. Boss'a dalmayı çok seviyoruz arkadaşlar.
O Enes Enes dürbüne bak. Thompson'un dürbününe bak Enes.
Thompson çok iyi ya.
Dürbün gelmesi çok güzel olmuş.
Adam burada mı? Yok.
Yani A kapı açık yok. Bir tane A.
Bu evin de açık gel.
Adam var aşağıda aşağıda aşağıda.
Nerede? Hemen.
Aldım. Oo mermi bitmiş lan.
Neyin mermi?
sıfır kırk beş.
sıfır kırk beşten sana doksan tane veririm.
Ver.
Ben şu adamlara bakıyorum. Neredeler?
O şimdi ölür ya herhalde.
Yok benim için kaldırdılar.
M yedi yüz kar doksan sekiz var.
Bu zamana kadar dayanamazdı.
M yedi yüze geçeceğim. Çünkü silah yok.
Geç hadi gel. Ben adamlar hangi evde diye bakıyorum. Aa orada mı? Yok. Haritada ayak izi de yok lan, bunlar kaçmasın.
Bunlar oturup kaçmış olabilir veya şimdi bir yerde pusuyor olabilir. Ama işaret şey mi lan o? Bak bak burayı da lootlamış herhalde. Çünkü dürbün falan bırakmış.
Adamlar yok ya. Motor burada.
Burası rahat.
Aşağı evlere.
Lootlayıp direkt kaçmış olabilirler. İşte lootla, belki gel sen görmedin mi?
Hı?
Ge- belki gelmiştir, görmedin mi?
Hayır görmedim.
Bana sıfır kırk beş. Aha adam burada.
Aa adamlar. Aa. Ha, dur dur açıl açılma. Bot.
O başka biri aldı. Hatta mini attı lan. Nasıl attı ona mini?
Nerede lan onu? Nereden sıktı?
Şöyle aldım. Oğlum adama mini attı direkt yani.
Seninle aynı yerdeyiz ama adam görmüyor.
Öldü öldü.
Ha, tam o zaman ya. Niye panik yaptırıyorsun ha?
Bilmiyorum oğlum öyle nasıl mini atıyor?
Uzicik var ya da mermim yok ki.
Yani ama güzel ya.
Buraya gel.
Yolda bir yerde öldü. Onda Enes bana sıfır kırk beş atar mısın?
Lazerim olsaydı alırdım. Ha?
sıfır kırk beş mermi.
Veririm, lootunu yap.
Atalım şimdi. Belki adam gelirse. Hmm.
Gel o zaman gel.
Boss'a basalım mı? Ama yok, boss'un canı çok dolu.
Basarız.
Ben bir yıl önce falan girdim oynamaya. Boss'a sıkıyorum sıkıyorum. Can, yarıya indiriyorum. Şarjör bitiyor. Canı yüz oluyor. Şey gidelim hani şu sandık veriyor ya.
Tamam.
At bana sıfır kırk beş mermi.
Al.
Hı, tamam. Teşekkürler.
Yine şunu aracı alak hemen oynayalım. Motor. Lazer var mı?
Lazer yok. Bu var. Bir dakika, tam sana şey takılıyor mu? Çiz.
<laughs> O kadar da değil lazer lan. Bin bin bin.
Şu tekerlerini patlatın arkadaşlar çünkü şey oluyor.
Patlattık.
Çok. Lan niye?
Kayıyor.
Aa dur. <laughs> G'ye basıyormuşsun.
Nereye gidelim?
Çok kayıyor arkadaşlar, o yüzden bunu patlat.
Şu tarafa.
Dur haritaya bakayım. Şey var ya, ya şu ya şuna gidelim.
Önümüzdekini basak ya.
Tamam, önümüzdekilere bakalım.
Skol var önümüzde.
Dikkat et. Ne yapıyorsun? Niye böyle? Ben de haritaya bakıyordum, ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak o tekrar çıkıyor, gel gel. Ben söyleyeyim. Ar yana geç, adam gelirse sıkar. Oğlum yavaş ya bak. Ben bu motorları hiç sevmiyorum. Ön kaldırma var, önde kalkmıyor. <laughs>
Arka kalkıyor, başka bir yer değil. Baki var şurada.
Gerek yok, geldik zaten. Enes uzatılmış şarjör istiyor musun? Şey için silahlarımın şarjörünü.
Bende var mı? Var ya. Nerede? Boss'a geldik. Tamam hadi. <laughs> Ya Allah.
Bunlar kolayca ölüyor da boss ölmüyor, çok zor. Bunlar işte az sayılar. Abime falan çıkarsa ben alayım.
Muhammed dev gelecek, motorla ezecek onu.
Enes, Enes.
Hı.
Al şunları başımdan canım. Hayırdır lan? Sen kime saldırıyorsun? Mermi bitti.
Ben bunları eziyorum, ölüyorlar mı? Yok. Motorla bence bir şey yapmıyor.
Motor hasar az olabilir o yüzden.
Tamam.
Bitti.
Hadi.
A V M çıkın. Sadece A V M.
S K S ne verecek Allah'ım ya. Mat hadi öbürsüne gidiyoruz. Bas bas bas.
Full rush oynayalım. Airdrop haritada gözükse müthiş olur ya. Direkt airdrop alalım.
Light de gözüküyor da.
Light'da gözüküyor ama bundan gözükmüyor. Şu beş elli altılar.
Bin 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 bin.
Şu beş elli altılar arayayım mı?
Başka nerede yok? Haritada bir tane var. O da
Bir de Rules tarafında var değil mi?
zaten bir tane orada kaldı.
İşte bir de ama o rezon şeyden dışarıdan dolan dışarıdan dolan. O Rules tarafındaki oğlum. Dışarıdan dolan. Hem enerji çimye basıyor bir de.
Tamam.
Dışarıdan dolan da dışarıdan dolan.
Lan daha biz oraya gidene kadar oraya biter ya.
Ne yapıyor lan?
Bitecek tabii oğlum. Benim sözümü dinlemesin.
Hayır, hayır.
O sandım.
Oo, buggy geldi lan, araba geldi sandım.
Oha <laughs> korktum. Bin şuna bin.
Ben iki sanıyordum da ikiyi kendim sanıyordum ha. Ama ne oldu oyun?
Şu aracı bir patlatayım mıdır?
Ha, oyun dondu bir dakika. Nasıl dondu? Bu aracı mı? Bin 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 ya, niye patlatıyorsun?
Bin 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 Mert buraya bin. Ben buggy'ye bineyim, hızlıca binebilir misin? üç, iki, bir bin.
Lan tuşlar mı çalışmıyor?
Mert bin bin.
Anlamıyorum. Basıyorum binmiyor. Bir dakika şuna bineyim. Dur dur gel gel. Dur. Dur. Bas. Bas bas bas.
Helal.
Bas binmesin bas.
Adamı kandırdık.
Kapkaççılık yaptık. Kapkaççılık iş başındayız. Neyse hadi bir adama basalım ya.
Boss'a gel oğlum. Boss.
Hiç adam gelmiyor ki.
Oğlum valla biz o sandık o sandık.
Bıktık ya bıktık. Adam gelmemesinden bıktık. Ah.
Allah. <laughs> O da bize girdi.
<laughs> Enes. Lan oğlum bak altına.
Bu niye bizi takip ediyor ya?
Korktum lan. Ya oğlum bak loot kesin paylaşacağız ha. Paylaşamayacağız. Direkt gel bir alır. Aa araba gelmiş. Dur dur araba gelmiş.
Lan korku. Şunları temizlesenize ya. Bak ben bunları araç diyeceğim.
Enes aracı götür lan. Oğlum bana, bana bir şeyler oldu. Lan bu herhalde bu oyuna yeni mi başlamış? Lan Enes sen de mi yeni başladın ama? Ben arabanın içinde kaldım.
Aa, burada adam öldürmüşler lan.
Enes çıkma tuşu yok. Enes gel şu arabayı kaçır.
Oha adam geldi.
Çıkamıyorum. Çıkma tuşu yok.
<laughs> Adam araçtan sık.
Vallahi bir şey yapamıyordum ki. Çıkma tuşu yoktu. Klavyeye bir şeyler oldu.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olursanız dörtlü grubumuzla V S atacağız.
Sen ne? Yok. bir versus bir.
bir V S bir atacağız yani arkadaşlar.
Sizlerle de olabilir arkadaşlar.
Sizlerle de olabilir. Yorumlara yazarsanız I D'nizi yazarsanız sizlerle de yaparız. İyi günler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk videomu çekiyorum. Rozo indik. İşte sizden like bekliyoruz, like bekliyoruz arkadaşlar.
Sizlerden like bekliyoruz arkadaşlar.
Videolarıma like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Adam indi Muhammed diyeyim. Hızlıca notunu yap. Uy A K buldum hemen. U M P.
Silahım aha mini.
Çok güzel.
Bir de ben emülatörüm arkadaşlar. O yüzden hile gelme şansı fazla.
Evet.
Çünkü emülatörler neredeyse bayağı hile oluyor.
Arkadaşlar bahanemizi hazırladık ölürsek.
<laughs>
S K S var, istiyor musun?
Gerek. Aa adam burada, adam burada, adam burada.
Yakında mı?
Evet, ayak izi.
Geldim geldim geldim.
Aşağıda.
Arkamda.
Geleyim mi?
Aldım.
Alırsın lan. Botmuş. Yok.
Yok kıyafet de iyi ya. Ben bunları çözemiyorum bazen.
E, karşı tarafta adam var.
Hangi?
Oo bayağı varlar lan.
Kaç kişi?
Bak biri şurada. O bot.
Maç şu aşağı evlere in, aşağı evlere in.
Adam bak bu evlere geçti. İşte bu aşağıdaki evlere geçti.
Benim önümdeki.
Yok. Biraz daha ilerideki evlere geçti.
Tamam o zaman in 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 hemen. Burayı var.
Geliyorum, yakın geldim. Ama adam gerçek ama şu yukarı kaçan bot.
Oo bu evi lootlamışlar.
Evet evet adam mutlu.
O bana sıkıyor mu? Yok. Bana sıkıyor. Şu. Ev aldım. Hadi devam devam. Adam önümdeki eve girdi pembeye. Yakında çok iyi silah sıkıyorlar da nerede?
Ben Thompson'la denerim de hiç tutmadı. Aa evde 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 evde. Bakıyor Enes, bakıyorum ne?
Gördüm. Ha dur dur dur.
Arka arka arka.
Aldım aldım aldım.
Arka geldi.
Hemen.
Arkaya bas, arkaya bas.
Bakıyorum. Ar- arkada iki kişi var, gel benimle.
İki.
Bilmem, haritada iki kişilik silah var.
Sen oradan geç, ben de buradan basıyorum.
Gördüm.
Aha biri yanda yanda yanda.
Bir aldım. Muhammed adam evde. İşte ev arkası. Muhammed dur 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 Muhammed rush yapma.
Aşağı yapmıyorum oğlum, benim yerim burası zaten. Bitti mi?
Kilimi çaldı. Evet evet bitti.
Hepsi öldü mü?
Evet. İki kişilerdi. Oğlum ya evdeki adam.
Thompson'a dürbün takılma olayı çok güzel oldu ya.
Evdeki adamı kesin aldılar. Mahmut kurtardılar. Oraya oynayalım mı yavaş yavaş? Benim de şimdi.
Ya oğlum bana bir kill düşmüyor ki, hemen alıyorsun ha.
Yelek var. Tamam hadi gel gel sana da salarız.
Neyse sen oyna adam. Lan o neydi? Arkadaşlar benim kanallarda P U B G Mobile Lite videolar çekiyoruz. Oraya da gidiyorum.
Muhammed Taha Y T, Muhammed Taha Sarıka Y T arkadaşlar.
Muhammed Taha Sarıkaya.
Muhammed ben adamlara yavaştan rush yapıyorum.
Yakınım.
Gel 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 gel. Dağdan inelim.
Burada motor var. Aracımız hazır. Ondan sonra de boss'a gidelim.
Ha dur. Oğlum, yok. Boss'a dalmayı çok seviyoruz arkadaşlar.
O Enes Enes dürbüne bak. Thompson'un dürbününe bak Enes.
Thompson çok iyi ya.
Dürbün gelmesi çok güzel olmuş.
Adam burada mı? Yok.
Yani A kapı açık yok. Bir tane A.
Bu evin de açık gel.
Adam var aşağıda aşağıda aşağıda.
Nerede? Hemen.
Aldım. Oo mermi bitmiş lan.
Neyin mermi?
sıfır kırk beş.
sıfır kırk beşten sana doksan tane veririm.
Ver.
Ben şu adamlara bakıyorum. Neredeler?
O şimdi ölür ya herhalde.
Yok benim için kaldırdılar.
Benim yedi yüz kar doksan sekiz var.
Bu zamana kadar dayanamazdı.
M yedi yüze geçeceğim. Çünkü silah yok.
Geç hadi gel. Ben adamlar hangi evde diye bakıyorum. Aa orada mı? Yok. Haritada ayak izi de yok lan, bunlar kaçmasın.
Bunlar oturup kaçmış olabilir veya şimdi bir yerde pusuyor olabilir. Ama işaret şey mi lan o? Bak bak burayı da lootlamış herhalde. Çünkü dürbün falan bırakmış.
Adamlar yok ya. Motor burada.
Lootunu da
Aşağı evlere in.
lootlayıp direkt kaçmış olabilirler. İşte lootla, belki gel sen görmedin mi?
Hı?
Ge- belki gelmiştir, görmedin mi?
Hayır görmedim.
Bana sıfır kırk beş. Aha adam buldum.
Aa adamlar. Aa. Ha, dur dur açıl açılma. Bot.
O başka bir aldı. Hatta mini attı lan. Nasıl attı ona mini?
Nerede lan onu? Nereden sıktı?
Şöyle aldım. Oğlum adama mini attı direkt yani.
Seninle aynı yerdeyiz ama adam görmüyor.
Öldü öldü.
Ha, tam o zaman ya. Niye panik yaptırıyorsun ha?
Bilmiyorum oğlum öyle nasıl mini atıyor?
Uzicik var ya da mermim yok ki.
Yani ama güzel ya ama.
Buraya gel.
Yolda bir yerde öldü. Onda Enes bana sıfır kırk beş atabilir misin?
Lazerim olsaydı alırdım. Ha?
sıfır kırk beş mermi.
Veririm, notunu yap.
Atalım şimdi. Belki adam gelirse. Hmm.
Gel o zaman gel.
Boss'a basalım mı? Ama yok, boss'un canı çok doluyor.
Basarız.
Ben bir yıl önce falan girdim oynamaya. Boss'a sıkıyorum sıkıyorum. Can, yarı indiriyorum. Şarjör bitiyor. Canı yüz oluyor. Şey gidelim hani şu sandık veriyor ya.
Tamam.
At bana sıfır kırk beş mermi.
Al.
Hı, tamam. Teşekkürler.
Yine şunu aracı alak hemen oynayalım. Motor. Lazer var mı?
Lazer yok. Bu var. Bir dakika, tam şuna şey takılıyor mu?
<laughs> O kadar da değil lazer lan. Bin bin bin.
Şu tekerlerini patlatın arkadaşlar çünkü şey oluyor.
Patlattık.
Çok lan niye?
Kayıyor.
Aa dur. <laughs> G'ye basıyormuşsun.
Nereye gidelim?
Çok kayıyor arkadaşlar, o yüzden bunu patlat.
Şu tarafa.
Dur haritaya bakayım. Şey var ya, ya şu ya şuna gidelim.
Önümüzdekine basak ya.
Tamam, önümüzdekilere bakalım.
Skol var önümüzde.
Dikkat et. Ne yapıyorsun? Niye böyle? Ben de haritaya bakıyordum, ne oldu diye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak o tekrar çıkıyor, gel gel. Ben söyleyeyim. Ar yana geç, adam görürse sıkarsın. Oğlum yavaş ya bak. Ben bu motorları hiç sevmiyorum. Ön kaldırma var, önde kalkmıyor. <laughs>
Arka kalkıyor, başka bir yer değil. Baki var şurada.
Gerek yok, geldik zaten. Enes uzatılmış şarjör istiyor musun? Şey için silahlarımın şarjörünü.
Bende var mı? Var ya. Nerede? Boss'a geldik. Tamam hadi. <laughs> Ya Allah.
Bunlar kolayca ölüyor da boss ölmüyor, çok zor. Bunlar işleyse az sayıları. Abime falan çıkarsa ben alayım.
Muhammed dev gelecek, motorla ezecek onu.
Enes, Enes.
Hı.
Al şunları başımdan canım. Hayırdır lan? Sen kime saldırıyorsun? Mermi bitti.
Ben bunları eziyorum, ölüyorlar mı? Yok. Motorla bence bir şey yapmıyor.
Motor hasar az olabilir o yüzden.
Tamam.
Bitti. A V M çıkar.
Hadi.
Sadece A V M.
S K S ne verecek Allah'ım ya. Matada öbürsüne gidiyoruz. Bas bas bas.
Full rush oynayalım. Airdrop Haritada gözükse müthiş olur ya. Direkt bir alalım.
Light de gözüküyor da.
Light de gözüküyor ama bundan gözükmüyor. Şu beş elli altılar.
Bin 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 bin.
Şu beş elli altı alayım mı?
Başka nerede yok? Haritada bir tane var. O da
Bir de Ruins tarafında var dedi.
zaten bir tane orada kaldı.
İşte bir de ama o rezon şeyden dışarıdan dolan dışarıdan dolan. O Ruins tarafındakini alalım. Dışarıdan dolan. Hem enerji çinge basıyor bir de.
Tamam.
Dışarıdan dolan da dışarıdan dolan.
Lan daha biz oraya gidene kadar oraya biter ya.
Ne yapıyor lan?
Bitecek tabii oğlum. Benim sözümü dinlemesin.
Hayır, hayır.
O sandım.
Oo, buggy geldi lan, araba geldi sandım.
Oha <laughs> korktum. Bin şuna bin.
Ben iki sanıyordum da ikiyi kendim sanıyordum ha. Ama ne oldu oyun?
Şu aracı bir patlatayım mıdır?
Lan oyun dondu bir dakika. Nasıl dondu? Aracı mı? Bin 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 ya, niye patlatıyorsun?
Bin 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 Mert buraya bin. Ben buggy'ye bineyim, hızlıca binebilir misin? üç, iki, bir bin.
Lan tuşlar mı çalışmıyor?
Mert bin bin.
Anlamıyorum. Basıyorum binmiyor. Bir dakika şuna bineyim. Dur dur gel gel. Dur. Dur. Bas. Bas bas bas.
Helal.
Bas binmesin bas.
Adamı kandırdık.
Kapkaççılık yaptık. Kapkaççılık iş başındayız. Neyse hadi bir adama basalım ya.
Boss'a gel oğlum. Boss.
Hiç adam gelmiyor ki.
Oğlum valla biz o sandık o sandık.
Bıktık ya, bıktık. Adam gelmemesinden bıktık. Ah.
Allah. <laughs> O da bize girdi.
<laughs> Enes lan oğlum bak altıma korktum lan.
Bu niye bizi takip ediyor ya?
Ya oğlum bak loot'u kesin paylaşacağız ha. Paylaşamayacağız. Direkt gel bir alır. Aa araba gelmiş. Dur dur araba gelmiş.
Lan korku. Şunları temizlesenize ya. Bak ben bunları araç diyeceğim.
Enes aracı götür lan. Oğlum bana, bana bir şeyler oldu. Lan bu herhalde bu oyuna yeni mi başlamış? Lan Enes sen de mi yeni başladın ama? Ben arabanın içinde kaldım.
Aa, burada adam öldürmüşler lan.
Enes çıkma tuşu yok. Enes gel şu arabayı kaçır.
Oha adam geldi.
Çıkamıyorum, çıkma tuşu yok.
<laughs> Adam araçtan sık.
Vallahi bir şey yapamıyordum ki. Çıkma tuşu yoktu. Klavyeye bir şeyler oldu.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olursanız dörtlü grubumuzla V S atacağız.
Sen Yok, bir versus bir.
bir vs bir atacağız yani arkadaşlar.
Sizlerle de olabilir arkadaşlar.
Sizlerle de olabilir. Yorumlara yazarsanız I D'nizi yazarsanız sizler de yaparız. İyi günler.